Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny House isimli bir oyun oynayacağız. Bakalım oyunda neler yaşayacağız. Gördüğünüz gibi e, ben biraz oynadım. Hatta hemen şuradan e, kaçıncı gününde olduğumu söyleyeyim. Oyunun beşinci günündeymişim. E, şimdi ben bur- ben biraz oynadım. Çok güzel bir oyun bence. E, yani isterseniz oynayabilirsiniz. Biraz <laughs> bazen korkabilirsiniz. Ben, ben de biraz sesinden korkuyorum bazen ama bir şey olmaz. Şimdi benim en sevdiğim modu söyleyeyim. Ben e, Story App biri en sevdiğim mod. E, çünkü ha, ya bakın kenarda hemen şöyle göstereyim. Bomba var. Bu neymiş? Ha, bunu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi kapan kurabiliyoruz. E, bebek koyabiliyoruz. Bebek bu arada zehirliyor. Buna, bunu koyduğumuzda da Granny ile Ron'a gidiyor. Ve burada da Hellier var. Yani e, birilerine can basabiliyoruz. Bakın böyle gördüğünüz gibi bir e, alan oluşuyor etrafımda. Gördüğünüz gibi bir alan oluşuyor ve o alan bize can veriyor. Şu anda ben bombayı seçtim. Çünkü ben bombada e, çok iyi oynuyorum. Bu arada e, isterseniz şu benim yukarıda bakın K N K nokta K A ay, K nokta A yazıyor. E, burada bir yer var. Şu an ben de hatırlamıyorum. E, bu arada herkes <laughs> çıkıyor bir başlamadığı için. E, kim yapıyor bilmiyorum. Arkadaşlar. E, sonra bir dakika. Heh, üstümdeki K N K yazan yerde e, isterseniz burada kendinize bir yer seçebiliyorsunuz. Ben normalde en başta önüme Turkish çıktı. Yani Türklerinki çıktı. Fakat nedense e, o grup doluymuş. E, arkadaşlar o grup dolu olduğu için oraya katılamadım. Ben de e, buna katıldım. Hemen bir dakika şuradan da e, bakın. Heh, bunlar da gördüğünüz gibi neydi? Heh, gruptaki kişiler. Bunlar da grubumdaki kişiler. Gördüğünüz gibi aa iki kişi başladık. Niye, niye böyle bir şey oldu? Can, canımız yok. Can yok can. İki kişi mi oynayacağız? Neyse. Normal bu oyun dört kişiye kadar çıkabiliyor. Ee, bu arada bu oyunu çok uzun tutabilirim. Yani bir on dak- on dakikadan fazla tutabilirim. Bakın. Granny'lere şöyle yaparsınız. Bakın. Granny'leri kendinize çekin eğer bombacıysanız. Bo- bomba koyabiliyorsanız. E bakın böyle Granny'leri etrafınıza çekin. Etraflarına dönün. Zıplayarak ve bomba koyun. Bombanın etrafında da- daire döndürün. Tamam mı? Bombanın <laughs> etrafında daire döndürdüğünüzde sizi kovalarken bombaya yakalanır ve geberirler. Tabii e, bu arada bir tane e, bu ilk Granny'den bir tanesini öldürmemiz için E, yaklaşık altı bomba mı ne gerek? E, tabii o da tam altı bomba da değil. Bazıları bir iki bomba koyuyor hemen ölüyor. E, çünkü e, başka... Ay bakın o da ölmüş. Hemen. Tabii uzatmaya çalışacağım böyle böyle. Aha. Bu arada arkadaşlar oyunda iki can hakkınız var. E- eğer e, iki kere e, oynar, iki kere ölürseniz oyun size e, canlanma hakkı tanıyor. Tabii ki de oyununda bir e, soul mu, damla mıydı adını hatırlamıyorum ama öyle bir şey var arkadaşlar. Onda eğer sizin ondan yedeklediğiniz varsa iyi yapıyorsunuz ve oyunda ilaç var. Ay! Nedense bir an kamera takıldı. Bakın ben onları şu anda kendime taktım. Peşime taktım. Bu arada e, eğer takımınızda healer'cı yoksa siz healer olun. Çünkü e, her an canınız azalabilir. Özellikle son kısımda öyle bir cadı var ki. Yani öyle bir Granny var ki çok güçlü. Yani e, onu alt etmeniz için neredeyse bir size yedi sekiz dakika gerek. Hatta daha fazlası da olabilir yani. Bakın kız öldü. Şu anda tekrar canlanması için ona soul gerek. Bu arada ben de e, kendimi şimdi öldüreceğim. Çünkü e, tek başıma dayanamam yani. Gebert beni. Gebersene. Heh. Bu free'yi yapmayacağım kesinlikle. Arkadaşlar ben bir e, gördüğünüz gibi modu şu anda bu kadar tanıtabildim. Tabii ki şimdi çıkacağım. Size e, gösterebildiğim kadar modları göstermek istiyorum. Zaten beş dakikası bundan olmuş bile. E, gördüğünüz gibi hemen hemen e, oyundan da çıkalım. Şimdi hangi modu göstereyim? E, ok, Okşup'un mu? Öyle bir şey işte, okuyamıyorum. İngilizcem çok iyi değil. İngilizcem var da yazıları okuyamıyorum. Şimdi e, bakalım. Bu arada isterseniz kendinize e, arkadaşınız da olabiliyor. Bakın benim şu anda iki tane arkadaşım varmış. Burada gördüğünüz gibi. Bir arkadaşım da şu an online'mış. Burada da gördüğünüz gibi bu heykelleri ele geçirmeye çalışıyor, çalışıp bu engelleri el, buradaki heykelleri ele geçirip Granny olmanız ve e, takımdaki başka kişilerin Granny olmamasını şey yapmanız gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi etrafımda bir alan oluştu. Kız, bu arada böyle taş atarsanız bakın şimdi kız akıl yapmayı bilmiyor mu ya? Anlamadım ki. Tamam şimdi ben hemen onlar bir görmeden beni onlar beni görmeden hemen şurayı yapayım.
Ya bu kız gerçekten galiba oyunun noob'u, bana taş atmaya çalışıyor. Aynı takımdayız. Aynı takımdayız. Ne alaka yani? Bakın ben ona vurdum, o bana vurdu. En iyisi ben bir kaçayım çünkü şu şey çocukları da vurmaya çalışacağım. Lan! Ne vuruyorsun küçücük çocuğa? Ben de on, o çocuğa vuruyorum ya. <laughs> Anlamadım ben de gitti. Ay bu arada ölürseniz çocuk olarak doğuyorsunuz. Bakın normalde benim daha sürem dolmamıştı. Hatta süremin dolmasına vardı. Bakın burayı şu anda kırmızılar ele geçirmiş. Üç yeri de ele geçirmemiz gerekiyor. E, şu kız beni korusun en iyisi. Ya bana taş atmaya çalışmayacaksın. Beni korumaya çalışacaksın. Ya tam buradaki kız galiba, bu Elliot galiba biraz gıcık. Neyse hemen şuradan e, Granny'e dönüşmemiz için. Baksanıza bunda, bunu daha iki dakika oldu. Galiba kız beni düşman sanıyor. Aha bakın kazandık gördüğünüz gibi. Çünkü üç yeri de biz ele geçirdik. Victory. Evet bu modu da size göstermiş oldum. Şimdi Escape moduna bakacağız. Hemen girelim Escape moduna. Bakın zaten yukarıda da yazıyor Escape diye. Bu arada oyunda isterseniz buradan chat'e bir şeyler yazabiliyorsunuz. Veya şuradaki üç noktayı tıklayarak da yapabiliyorsunuz. Bakın mesela ben Granny oldum. Şimdi ben buradaki çocukları yakalamaya çalışacağım. Çocuklar da anahtarları alıp kapıları açarak buradan çıkmaya çalışacaklar. Mesela bakın burada yeşil kapı var. Yeşil anahtar için. Mesela örnek daha bakın burada kırmızı kapı var. Kırmızı anahtarla açılıyor orası da. Ee, aha biri kırmızı anahtarı alırken kapanıma yakalanmış şu an gördüğünüz gibi. Ama şimdi kırm- kırmızı anahtarı alır bu. Daha hiç kimseyi yakalamadık. Ay kız nasıl ben, ben ona nasıl vuramadım? Neyse en azından kırmızı anahtarı almadı. Arkadaşlar bu arada gerçekten şu anda çok şeyim. Şu çocuk bana taş atmazsa onu yakalayacağım. Pata. Tamam. Aha iki kişiyi yakaladık şu an. Aa, kim yapıyor ya? Ya vur ya, ya yaşlılara saygı. Çocuklara da saygı tabii ki. Ama bu oyunda bunlar tam tersi. Çocuklar yaramaz. Bak bak şuna. Bak bak şu küçüğe. Ha, şunu tekrar yakaladım.
Ya ama ben önce vurdum. Sayılmıyor. O bana taş attığında ilk olsun onunki sayılıyor ya. Hemen şuradan vurayım şunu da. Hayır. Sakın. Bak onlar da onlar da bize vuruyor ya. Ya şurada video çekiyorum. Bana vurmayın ya. Sanki video çektiğimi biliyorlar da. <laughs> Neyse. Bu arada arkadaşlar e, kaç kişi kalmış? Bir, bir çocuk kalmış. Muhtemelen o çocuk da tek başına yapamayacağı için. Aa, bakın hala kırmızı anahtarı almamışlar. Hemen şuraya bir kapan daha kurayım da en azından. Hemen şuralara da kapanlar kurayım. Ya bir durun çocuklar ya. Yemin ediyorum. Aileleriniz bana emanet etti sizi. Sizi, sizi döverek terbiye etmem lazım. Tabii ki de bu çok kötü bir şey. Neyse. Ya bir vurmayın artık. Ya niye illa bana sataşıyorsunuz? Aha, hepsini yakaladık gördüğünüz gibi. Bu arada on dakikada olmuş. Ben biraz da uzun tutacağım demiştim zaten. Gördüğünüz gibi şimdi hemen şu kenardan leave room diyorum. Size göstermediğim bir mod var mı? Story app gö- gösterdim. Aa arkadaşlar bakın şu modu ben de bilmiyorum. Değişik bir okunuşu var. Ha, zaten failed dedi. Ee, bu arada ben bir ara burada Minecraft mod diye bir şey görmüştüm. Çok değişik bir moddu gerçekten. Minecraft mod yazıyordu adında da. Ben bakın geldim mesela. E, şu anda dolmasını bekleyeceğim. Size Story Epic'i de biraz göstermek istiyorum. Arkadaşlar orası dolmadığı için ben de çıktım. E, şimdi de gördüğünüz gibi Story Epic'i yok. E, bu yüzden de videoyu sonlandıracağım. Uzun tutmak isterdim ama uzun tutamayacağım. Bu yüzden izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.